Yıllardır çok çeşitli ve ölümcül hastalıklarla mücadele eden, bu mücadelesinin engelli haklarına da taşıyan Niğde Engelliler Derneği Başkanı Hayriye Balcı, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nü Ordulu engellilerle birlikte geçirdi. Engellilerin değişik sorunlarına dikkat çeken Balcı, eğitim ve iş sorununu öne çıkarırken devletin verdiği bakım aylıklarının engellileri tembelleştirdiğini ileri sürüyor.
Engelli normal insanda çok çok sabırlıdır. Neden? Çünkü oturacaktır, başka yapabilecek hiçbir şey yoktur. Rahatlıkla bir sinemaya gidemez, rahatlıkla otobüse inip binemez. Bütün illerde şu olsun istiyorum, bir engellileri taşıyabilecek bir otobüs, rampalı otobüs. Ve tekerlekli sandalyenin çözüm olduğunu düşünmüyorum, akülü sandalyenin çözüm olduğunu düşünüyorum. Bir saçmalık da şöyle var Türkiye'de. Akülü sandalye kullanıyorsanız ya da motosiklet kullanıyorsanız ehliyet isteniyor. H sınıfı ehliyet. H sınıfı bugün bir ehliyet alabilmek için en kötü lise mezunu olmanız gerekiyor. Artık ilkokul mezunlarına ehliyet verilmiyor. Ya bunları aşılsın istiyorum artık. Yani bunlar devlet yarım yamalak yapıyor. Hiçbir şey tam yapmıyor devlet. Niğde'de bize bu konuda çok yardımcı olan belediye başkanımız Sayın Faruk Akdoğan, siyasetçilerimiz her zaman yanımızda destek olmuşlardır ama bu mavi kapak kampanyasından bahsedeyim birazcık. Ondan da şikayetim var açıkçası. Geri dönüşümü olmayan plastikleri çöplerden toplayıp da e, bir şeyleri ortaya tekrar dönüşüme çevirmek için böyle bir kampanya düzenlendi. Ben buna şahsen karşıyım. Neden kapak toplansın? Yani o kapağa ihtiyacınız yok. Bunlar geri dönüşüm e, fabrikalarına döndürülüyor, gönderiliyor, ücretle satılıyor. Tekrar piyasaya başka bir kapak olarak geri gönderiliyor. Böyle bir şey yapılana kadar her belediye, belediyelerin gücü var, devletin gücü var. Yani sağ olsun Recep Tayyip Erdoğan engellilere çok hak verdi. Biraz da tembellik hakkı verdi. Bakım maliyet ücreti, özürlü maaşları, evde yatanlar için belki geçerli olabilir ama çalışmak istemeyen engellilerimiz, tembelliğe alışmış engellilerimiz de var. Yani hazır ben devlet asgari ücretle çalışıyorum, ben kendim çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Yani engelli diyor ki ben yattığım yerde de alıyorum o parayı. Niye çalışayım, kendimi yoruyorum? Biz bunu aşamadık. Önce bize gelişim kursu vermeleri lazım. Özgüven kursu vermeleri lazım.